Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Red Ball dört oynuyoruz. Ulan şunun kafasını gözünü yaracağım bak. Heh, tamam. Gayet iyi bir oyun bu arada bu. Ben bunu daha önceden de eski telefonumda oynamıştım. Ama bir kez de sizlerle oynamak istedim arkadaşlar. Evet. Bakıyoruz şimdi. Bu arada kanalıma niye abone olmadığınızı anlayamıyorum hala da. Abone olun, abone olun, abone olun. Abone olun diye yalvaracak halim yok herhalde. Olacaksanız olun lan. Allah. Biz ne boşu boşuna mı uğraşıyoruz burada? Abidik gubidik YouTuber'ların bir sürü abonesi oluyor. Bizim gibi adam gibi YouTuber'ın iki üç tane. Yok ya. Bir dakika. Yani abi subuk YouTuber'ların bir sürü abonesi oluyor ya. Vallahi hiç anlamıyorum. Abone olun arkadaşlar. Abone olun. Daha kaç defa söyleyeceğim ya. Olacaksanız olun ya. Allah. Bir dakika. Lan oğlum şunu alamadık. Ulan bir dakika. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Hay ben böyle şans. Heh. Tamam. Buradayız ya lan mal. Abicim biz çıkamıyor muyuz oradan? Tamam bir dakika baştan alalım. Allah bir dakika. Şunu şöyle bir çıkaralım. Amaç bu videoda beş bölmeden birini bitirmek. İnşallah da olur. Of. Of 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 of. Tamam oldu. Allah. Ulan son canımız. Haydi bismillah. Lan oğlum. Baştan alalım ya. Ulan.
Arkadaşlar canlarım bittiği için bu videoluk bu kadar. Yani canlarım bitmeseydi belki daha fazla olurdu. Ama şöyle baktığımızda on beşinden dokuzunu yaptık yani, bence başarılı. Daha da iyi olabilirdi ama olmadı. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum kısmına yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay.